Merhabalar, ben doktora öğrencisi Semra Ayan Civelek. Doçent Doktor Fatih Konak Hocam'la birlikte yapmış olduğumuz veri zarflama analizi ve Topsis yöntemi ile finansal performans değerlendirmesi teknoloji endeksi uygulamasını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu çalışmamız İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırması dergisinde yayın sürecinde olduğunu da söyleyebilirim. Çalışmamızın detaylı anlatmasına geçmeden önce ilk önce performans ölçümü ve finansal performans nedir? Buna kısaca değinecek olursam, işletmenin yararlandığı kaynaklar, üretim, ürün ve hizmetler ile ulaştığı sonuçların izlenmesi için düzenli ve sistematik olarak veri toplaması, analizi ve raporlama süreci performans ölçüm olarak ifade edilmektedir. Buna bağlı olarak finansal performans, işletmelerin parasal politikalarının ve faaliyetlerinin sonuçlarının ölçülmesidir. Finansal performans ile işletmelerin finansal pozisyonu, yatırımların verimliliği ve işletmenin risk derecesi tespit edilebilmektedir. Ayrıca finansal performans, geçmişin sağlıklı bir biçimde değerlendirilmesi, gelecek için yatırım ve finansman kararlarının alınması ve kaynak kullanımı gibi konularda işletme yöneticilerine önemli bilgiler sunmaktadır. Çalışmamızın amacı, bu çalışma 2014-2018 yılları arasında BİST Teknoloji Endeksinde işlem gören şirketlerin finansal performans etkinliklerini ortaya koymak için veri zarflama ve Topsis yöntemlerinden istifade edilmektedir ve bu da bizim çalışmamızın amacını oluşturmaktadır. Topsis analizi işletmelerin kar, maliyet, üretimde iş gücü gibi önemli unsurların ve araçların etkin bir şekilde kullanılmasını, denetimini ve özellikle işletme performansı analizinde kullanılan çok kriterli karar verme tekniklerinden biridir. Veri zarflama analizi ise karar verme birimlerinin, yani şirketlerin, ayrıca bizim çalışmamızın karar verme birimleri şirketler olduğu için yani şirketlerin karşılaştırılmasını zorlaştıran birden çok girdi çıktı değişkeninin mevcut olduğu durumlarda bu gözlemlenen birimlerin göreli etkinliklerin ölçümünde kullanılan doğrusal doğrulama temelli bir metottur.
Veri zarflama analizinin temel varsayımı şudur. Tüm işletmelerin benzer stratejik hedeflere sahip olması ve aynı tür girdi kullanıp aynı tür çıktı elde edilmesi hedeflenmektedir. Bu yüzden BİST Teknoloji Endeksi sadece o endeks göz önüne alınmış. Çünkü bu firmaların benzer işlemlere, benzer iş gücüne sahip olduğu göz önünde bulundurulduğundan dolayı, yani aynı işlemleri, aynı işi gerçekleştiren karar verme birimleri, şirketleri, yani şirketler belirlenmeye çalışılması gerekiyor. Temel varsayımı bu. Yani bir şirket işte BİST teknoloji sonra imalat derken aynı karar verme birimleri olmamakta. O yüzden BİST teknoloji endeksindeki şirketler göz önünde bulundurulmuş. Veri seti ve model kısmında ise şunları bahsedebiliriz. 2014-2018 yılları arasında faaliyette bulunan ve uygun verilere sahip olan BİST Teknoloji Endeksinde 13 tane şirket dikkate alınmıştır. Öncesinde tabii veriler göz önünde bulunduruluyor. Bu şirketler gerçekten işte tüm şirketler bu yıllar bazında şirketler göz önünde bulunduruluyor ve en etkin bu işlemi en uygun şekilde yerine getirecek şirketler analiz için belirlenmeye çalışılmakta. Ve bu yüzden BİST Teknoloji Endeksinde analiz için uygun verilere sahip olan 13 tane şirket belirlenmiştir. Veri zarflama analizinin kıstasları da göz önünde bulundurularak değişkenler de belirlenmiştir. Ve veri zarflama analizi yapılan literatür incelemesinde kullanılan girdi ve çıktı değişkenleri arasında yoğun olarak tercih edilen değişkenler çalışmamızda ele alınmıştır. Bu noktada işletme performansına olumlu ve olumsuz etkisi olabilecek birçok farklı değişkenin varlığı söz konusu olsa da çalışmamız kapsamında belirlenen değişkenlerin literatür dikkate alınarak etkilerin fazla olacağı varsayılmıştır ve bu şekilde değişkenler belirlenmiştir. Veri zarflama analizi yöntemine dikkate alınan değişkenleri ilave olarak Topsis yöntemi için Her iki yöntemde de kullanılan değişkenlerden yani Topsis yöntemi içinde farklı değişkenler de eklenmiştir ve Topsis yöntemi gerçekleştirilmiştir. Her iki yöntemde de kullanılan değişkenlerde fazlalık olsa da nihai olarak elde edilmesi planlanan çıktıların model karşılaştırılmasına ziyade piyasa katılımcıları için farklı bakış açılarının geliştirilmesi düşünülmektedir. Yapılan işte analiz sonucunda elde edilen bulgulardan yola çıkarak Topsis yöntemi zaten şirketler arasında yıllar itibariyle bir sıralama gerçekleştirmekte ve bu şekilde bir etkinlik sıralama, etkinlik analizi gerçekleştirmekte. Veri zarflama analizi yönteminde de en etkin firmalar belirlenmekte ve %100 olan %100 etkinliğe sahip firmalar etkin firmalar olduğu söylenilmektedir. Yıllar itibariyle veri zarflama analizi yönteminde farklı şirketlerin etkin olduğuna ulaşılmıştır. Bir tane şirketin işte yıllar itibariyle değişmeksizin en etkin şirket olduğuna da ulaşılmıştır. Genel bir değerlendirme yapacak olursak, girdiye yönelik CCR veri zarflama analizi ile elde edilen sonuçlara göre araştırma dönemi içerisinde yalnızca bir tane şirketin etkin olduğu tespit edilmiş. Bazı şirketlerin ise sürekli etkinlik sınırının altında kaldığına da ulaşılmıştır. Ayrıca etkin şirketler arasında bir sıralama yapan, yani etkin, %100 etkin şirketler arasında en etkin firmayı, şirketi bulmaya yönelik süper etkinlik analizi de gerçekleştirilmiş ve yıllar itibariyle en etkin şirketlere ulaşılmıştır. Diğer taraftan Topsis analizi neticesinde ise iki tane şirketin 5 yıl boyunca birinci ve ikinci sırada yer aldığına ulaşılmış. Diğer şirketlerin endeks içindeki konumlarının ele alınan periyotta değişiklik gösterdiği tespit edilmiştir. Ayrıca yapılan girdiye yönelik CCR ve süper etkinlik analizinin neticesinde etkin olmayan şirketlerin analizde kullanılan girdi değişkenlerini etkin ve verimli bir şekilde kullandığı takdirde etkin şirketler etkin ve verimli şekilde kullandığı takdirde girdi değişkenlerinin etkin şirketler konumuna gelebileceğine ulaşılmıştır. Ve bu şirketlerin etkin şirket olabilmeleri için etkin olan şirketlere referans almaları gerektiği önerisinde de bulunan Bulunabiliriz, bulunmuştur. Önerisinde bulunmuştur. Nihai olarak yöntem değişken kısıtında bu bilgi setinin hem şirketler için performans iyileştirilmesinde hem de piyasa katılımcılarının yatırım kararlarında dikkate alabileceği iddia edilebilir. Ayrıca burada firmaların güçlü ve zayıf yönlerini görerek hangi noktalara odaklanmaları gerektiği ve yatırımcıların karar verme süreçlerinde etkili olabileceği iddia edilmektedir. Teşekkür ederiz. Ayrıca İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi ailesine de teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.